Bir Annenin Köy Özlemi. Kaldım betonların arasında, gözüm yok şehrin parasında. Bir gün öleceğim kuyruk sırasında, gayrı beni köyüme götür oğul. Özledim yufka ekmeğinin kokusunu, söğüt gölgesinin uykusunu, köyümüzün koyununu kuzusunu, gayrı beni köyüme götür oğul. Şehrin taşı toprağı altınmış, köylü emmiler bu söze kanmış, meğer hepsi yanlış ve yalanmış, gayrı beni köyüme götür oğul. Unuttum toprağa basmasını, incir erik kakı yapmasını, yüksek sesle bağırmasını, gayrı beni köyüme götür oğul. Köyümde büyüdüm bir kere, bir türlü alışamadım şehire, ayak uyduramadım bu devire, gayrı beni köyüme götür oğul. Şehirler benliğimi benden çaldı, ambulans sesleri yüreğimi dağladı, gönlüm hep köy köy diye ağladı, gayrı beni köyüme götür oğul. Asansörlerde ruhum daraldı, apartmanlarda gözüm karardı, gözlerim hep köyümü aradı, gayrı beni köyüme götür oğul. Şehrin kirli havasında boğuldum, kaldırımda yürümekten yoruldum. Köyde doğdum, köyde doydum, gayrı beni köyüme götür oğul. Baban garip kaldı mezarında, belki ben de giderim yakında. Şu anan ömrünün sonunda, gayrı beni köyüme götür oğul. Oğul, sana edemem hiç kahır, şehrin havası bana geldi ağır. Komşular birbirine kör ve sağır, gayrı beni köyüme götür oğul. Köyüm çıkmıyor düşümden, bıktım usandım sesten gürültüden. Sana söylüyorum özümden, gayrı beni köyüme götür oğul. Şair Kemal Aygün.